Sünnet tıbbi olarak gerekli midir? Bazı zorunlu sağlık sorunları dışında sünnet tıbbi bir zorunluluk değildir elbette. Sünnet erkek çocukların penisin üzerindeki cilt kısmının cerrahi olarak çıkarılması işlemidir. Bildiğiniz gibi tıbbi açıdan bakıldığında sünnetin bazı yararlı olduğu da mutlaka görülmektedir. Bunlar arasında idrar yolu enfeksiyon riskinin azalması, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların yayılma riskinin azalması, bazı genital sağlık sorunlarının önlenmesi ve penis kanseri riskinin azalması gibi faktörler sıralanabilir. Ancak bu yararlara rağmen sünnetin zorunlu bir tıbbi yöntem olduğunu göstermez. Sünnetin tıbbi bir gerekli olup olmadığına karar verirken ailelerin doktorlara danışmaları ve bilinçli bir şekilde karar vermeleri önemlidir. Sünnetin tıbbi açıdan bazı zorunlu ilkeleri vardır. Sünnet uygulamasında yöntem ne olursa olsun şu beş temel ilke daima göz önünde tutulmalıdır. Birincisi, asepsi ve antisepsi kurallarına uyulmalıdır. İkincisi, sünnet derisinin aşırıya kaçmadan yeterli düzeyde alınması yeterlidir. Üçüncüsü, penisteki kan dolaşımının bozulmamasına ve aşırı kanamanın olmamasına özen gösterilmelidir. Dördüncüsü, peniste estetik bir görünüm sağlanmalıdır. Beşincisi, çocukta psikolojik travma oluşturmasının engellenmesi zorunludur. Çocukla iletişim kurulamıyorsa hatta sünnet ertelenmelidir. Sünnet dünyanın birçok yerinde olan yaygın bir uygulamadır. Ancak tıbbi sünnetin yararları ve riskleri konusunda farklı görüşler bulunmaktadır elbette. Bu nedenle sünnet kararı alırken e, bireysel duruma ve mevcut bilimsel kanıtlara dayanarak bilinçli bir seçim yapılması önemlidir. Sağlıklı ve sünnetli kalın.